Hepinize selamlar dostlar. Bugün arkadaşlar altı bin kupa olma yolunda ilerlediğimiz süreçte son maçımızdayız arkadaşlar. Ee, şimdiden bakalım şu desteğiyle gireceğim bu arada, bilginiz olsun. Bu kendi oluşturduğum bir deste, haberiniz olsun arkadaşlar. Bu arada hasta olduğumdan dolayı videolar biraz geç geliyor olabilir. Kusura bakmayın, tekrardan hemen maçımıza geçelim. Şimdiden geçmiş olsun dilekleriniz için çok teşekkür ederim ve son maçımızda altı bin kupa olacağız. Ee, bu arada bu kupalarda eğer Mega Şövalye oynamıyorsanız arkadaşlar çok zor bir şekilde yüksek kupalara çıkacağınızı düşünüyorum. Yani çünkü aslında çoğu destenin öyle olduğunu düşünüyorum. Yani daha doğrusu çoğu kupalarda ee, derken e, bu arada siz <laughs> diyebiliriz bana sorarsanız ben idare eder diyebilirim. Çünkü bayağıdır böyle kurtulma, kurtulamadığım bir gripteyim. Maalesef ki arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi sıkıntı. Sıkıntı kardeşim ya. Şimdi abartı olur mu? Ee, olmaz ya. Tamam, atmayacağım. Kuleye vurmasaydı. E şey abartı olur mu? Şunu atsaydım. Ee, yavru ejder atsaydım sıkıntı olur mu dedi de. Bak yaptığına bakar mısın kardeşim? Böyle bir şey. Aa bak. Tamam, sıkıntı yok hocam. Sıkıntı yok. Bir tane daha fazla vurmasın. Tamam, güzel. Teşekkürler. <laughs> Teşekkürler. Hayır. Yavru ejder koru. Ee, yavru ejder ölür ki. Yapma be. Bir de oklar atacak şimdi videoları da. Şimdi iksirsiz kaldık ve oklar atarsa sıçtık bu arada. <laughs> Kusura bakmayın. Tamam, yok, sıkıntı yok. Kuleyi uçurmadı, gayet iyi arkadaşlar. Bir anda acaba yavaştan şimdi saldırı etmemiz lazım. Bir buçuk dakikamız kalmış. Hiç sıkıntı yok hocam. Sakin oynamaya çalışıyorum çünkü ya abi yaptığa bakar mısınız? Sakin oynamaya çalışıyorum dediğim an gelen şeye bakar mısınız? Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Goblin fıçısını bir tık yanlış attım ama sıkıntı yok. Ama direkt saçma bir şekilde ortaya atacağını hiç düşünmedim şeyleri. Goblin e, çetesine. E Valkyrie halledemedi bu çocuğun? E kanka kule gitti o zaman. Valkyrie şimdi dedi. Allah kahretmesin. Bir de evrilmiş. Abi siz bu kupalarda nasıl evrim taşıyorsunuz? Kafayı yersin ya. Bu kadar evrimli, bu kupada evrimli ne alaka abi? Eyvah. Hayır. O sıkıntı kanka. Yo aslında sıkıntı değil. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Prens atacağım. Arkaya bir yavru ejder atsam okey bence ya. Şey döndü zaten. Adını siz söyleyin. Ee, videolar döndü zaten. Şimdi desteği hızlı bir şekilde döndürmek istiyorum. Arkadan şimdiden onucu da çıkmamız mantıklı olur mu? Olur kanka, hiç sıkıntı yok. Güzel bir tane vurdu. Ee, Valkyrie geldi bekledim ama Valkyrie gelmedi. Şimdi bu şekilde yapsak mantıklı olabilir bence. yüz on beş kanka bence Tobruk, Tobruk bekleyip Tobruk konuşmayı unuttum lan. Aa, okları kullanamadı. Kuleyi aldık. Çok iyi. E, domuz birisi gelecek.
At kanka domuz büyücüsünü. Tamam attı. Domuz büyücüsü daha çabuk öldürmek için varil atıyorum. Abi ben neyim ya? <laughs> Hile, Clash Royale hilesi gibi miyim? Neyim? Bu arada arkadaşlar her gün video saat on ikide geliyor, haberiniz olsun. E, bu yüzden e, bildirimler açarak da videolardan daha öncelikle haberdar olabilirsiniz gençler. Şimdiden e, kanala abone olup videolara like atarsanız bizi çok büyük desteklemiş ve çok mutlu etmiş olursunuz. E, şimdiden destekleriniz için çok çok teşekkür ederim. Ve altı bin kupamız hayırlı uğurlu olsun nice yedi bin, nice sekiz, dokuz, on bin lira diyerekten. E, <laughs> şöyle barbar şeyimizi alalım. Evrimizi alalım. E, burada bir kutumuz varmış. Ne? dört yıldız mı? Bir dakika, bir dakika. Abi Mega Şövalye versin çünkü Mega Şövalye benim efsanevi kitabım var, tamam mı? Mega Şövalye verirse üç tane. Mega Şövalye'yi seviye basacağım. on iki seviye olacak. E, ka- kitapla beraber on üç seviye yapabilirim. Bismillah. Abi yirmi tane korumalar da kafayı yiyeceğim ya. O hiç olmaz. Kullanmıyordum ki zaten burada. Bu desti kendi, kendi hesabımda kullanıyorum. Kendi hesabımda da şey işte ikinci hesap dediğim kendi hesap. Bu arada arkadaşlar biz şöyle bir kanalımız var on beş kişilik. Bu arada siz de gelebilirsiniz. Ee, şöyle söylemek istiyorum. Benim ana hesabım bu arada. Şöyle göstereyim. Hep bu arada bu arada bu arada. <laughs> Hiç sıkıntı yok. Ee, hesap bu şekilde arkadaşlar. dokuz bin beş yüz kupadayım şu an. Ee, bu, bu hesap dokuz bin dokuz yüze kadar çıktı. Sonra geri düştü. Tekrar çıktı. Geri düştü falan diye şeyler yaşadım. Bu yüzden e, mental açısından oyun yüzünden çok sıkıntıya düşmüş durumdayım ana hesabımda. Ee, o yüzden bu hesabı kasmak da daha kolay düşünüyor. Daha kolay. E, çünkü düşüyorum, tamam mı? Sonra geri kolay yükseltmem kolay oluyor. Mesela örnek göstereyim. En son değer açmışım ben. Şurada. bir sıfır. beş bin yedi yüz kupada başlamışım. beş bin yedi yüz kupada arkadaşlar altı bin kupaya kadar hiç maç kaybetmemişim. Öyle söyleyeyim ben size. Ee, umarım <laughs> video kusura bakmayın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, hassas çektim. Umarım ee, bir sorun olmaz mikrofonda veya sesimde vesaire. Ee, kendinize çok iyi dikkat edin arkadaşlar. Kanalı da şöyle göstereyim eğer gelmek isterseniz. Çünkü hem V S atıyoruz e, arkadaşlarla, yani izleyicilerle olsun vesaire. E, hem de aşırı sarıyor. İki günde bir video gelecek. Bir altmış Şubat'ta açıklamayı görürseniz. Her, her on ikide yeni, yeni video yazıyor arkadaşlar, haberiniz olsun. E, kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.